Bak her seferinde biliyorum ha.
Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz, altı yüz altmış üçüncü Kırkpınar Tarihi Yağlı Güreşleri Başpehlivanı Yusufcan Zeybek'i makamında ağırladı.
Alacaksın. Ne lazımsa söyleyeceğim bize.
Başkan Kocagöz, Başpehlivan'ın ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Baş pehlivanımız Kepez'in çocuğu. Biz onunla gurur duyuyoruz. Çocukluğunu bilirim. Babası çok samimi arkadaşımdır. Kendisi yeğenimizdir. Onunla gurur duyuyoruz. Bütün gücümüzle, her şeyimizle üçüncüyü de almasını canı gönülden diliyorum. Her zaman yanındayız. Gurur duyuyoruz onunla. Aynı zamanda hocası Osman Aynur hocamı da tebrik ediyorum. Bütün arkadaşlarla beraber çalışmalarına son sürat devam etsin. Üçüncüyü Antalya'mıza, Kepez'imize getirsin inşallah.
Başpehlivan Yusufcan Zeybek ise Başkan Mesut Kocagöz'e teşekkür etti.
Öncelikle tabii e, Antalya kemeri getirdiğimiz için mutluyuz. E, Daha çok çalışıp inşallah seneye ebedi sahibi olarak e, Antalya bir ilk olarak kemeri e, ebedi olarak getirip Antalya halkına e, ve Kepez halkına takdim edeceğiz. İnşallah e, seneye ebedi kemer olarak e, Antalya'ya ve Kepez'imize getireceğiz.
Başkan Kocagöz, Kırkpınar Tarihi Yağlı Güreşlerinde başpehlivanlık unvanını üçüncü kez alması temennisinde bulunduğu Yusufcan Zeybek'e altın hediye etti. Başkanlık makamında gerçekleşen ziyarete Osman Aynur ve Mustafa Batu'yla belediye meclis üyeleri Berna Polat, İlknur Gülümser Solmaz ve Hasan Sarı eşlik etti.